Sakın birbirinizi bırakmayın. Bir aile olduğunuzu katiyen unutmayın. Bütün acılar gelir geçer ama hayat kalır. Bunun için ağlamak yok. Neymiş? Ağlamak yok.
Aşk kalbi parçalayan çok güzel bir emanet. Karanlıkta kaldığında gülüşlerimi hayal et. Düşündükçe çıldırırım, işlerim ben cinayet. Ölümü hissettiğin o an Azrail'i davet et. Nefesim kesilir hissettiğim o acıdan. Hesap soracak elbet yaratan bu yaradan. Çektiğim bu dumandan, aldığım bu zarardan. Gözlerim biraz kirli bilir yüce yaratan. Vücudumda izi kalmış belirlenmiş yaralar. Acısı tamamlanmamış sancılı hatıralar. Yüreğimde paramparça bilemez bu insanlar. Gözlerim kan içinde haliselerde seni arar. Sözlerim tükenmez sana olan aşkımdan. Vursunlar kelepçeyi gitme sen hep burada kal. Sensiz gecelerde bak başlar kötü kabuslar. Herkes anlamış gözümden bırak kötü sansınlar. Merhaba güzel kadın, hayatımı tahmin et. Yaşantım keşkelerden, folyolardan ibaret. Bir mutluluk uğruna tüm her şeyi terk et. Yolumuzu aydınlatan sevgimizi fark et. Kötülüklerden uzaklaşıp temiz hayat farz et. Bizim sevgimizin sonsuz olduğunu da fark et. Bizim sevgimizin sonsuz olduğunu da fark et. Bizim sevgimizin sonsuz olduğunu da fark et. Gözlerim sana kan çanağı da oldu. Sana olan inancım oksijenim oldu. Sularında kaybolan bir delikanlı oldum. Kötü günleri boğup bir kenara koydum. Aşkımızla sevdim seni, sevgimizde boğdum. Aydınlığında kaybolup karanlıkları unuttum. Bir tek senin sevdanla kabuslarımı uyuttum. Bir tek senin sevdanla kabuslarımı uyuttum. Şerefine bir kadeh kaldırıp aşkımızla uyuştum. Cebinde yoksa bir kuruş gömüyorlar bak seni. Her şey eskiden güzeldi, çoktan kalktı o gemi. Kafam çok güzelken ben sayıklarım ismini. Kafam çok güzelken sayıklarım ismini.